Ee, anahtardan bahsedelim. Genelde bu şekilde bir mekanizması vardır. Dikdörtgen. Şuradaki butona bastığınızda onu arayıp bulabilirsiniz. Konumu birazcık daha değişebilir, yanda olabilir. Bastığınızda arabanın anahtarı gelir. E, kapatırken de yine ona basarak kapatacağız. Arabanın kilidi, bagaj açılması ve kilit açılması da bu tuşlarla gerçekleşiyor. Şimdi e, cam açma tuşlarından da bahsedelim. Bunu ocak gibi düşüneceğiz. Arabayı konumlandırmışız gibi hayal edeceğiz. E, burası doğal olarak sürücü koltuğunun camı oluyor. Burası onun yanı. Bunlar da arka camlarımız için konumlandırılmış. E, bu da sizin haricindekilerin, yani sürücünün haricindekilerin camı açıp kapatmasını engelleyen cam kilidi. E, aynayı ayarlarken bu düğmeden faydalanıyorum. E, beni yönlendirecek olan bu çeperi şu noktayla seçiyorum, düğmeyi çevirerek. E, buraya geldiğimde şu an aynalarım açık pozisyonda. Bunu seçtiğimde aynalarım kapanacaktır. Park, park halindeyken böyle bırakabilirim. E, açmak için herhangi bir yere tekrar getirmem yeterli. Ardından aynalarım açılacak. E, bu düğme ayna ısıtıcısı. Bunu getirdiğimde kış aylarında eğer aynamda buz varsa ya da don varsa, buğulanmışsa onu kullanabilirim. E, sağ ve sol aynayı ayarlarken şimdi sol aynam için L'yi, left'i seçiyorum. E, ayna ayarını yaparken kendi arabamızı az görmemiz önemli. E, aynanın beşte biri kadar diyebilirsiniz. Bir ya da iki parmak diyebilirsiniz. E, ya da şu kıvrımına ayarlayacak şekilde diyebilirsiniz. E, arka kapı kolunun yansımasını ortadan çektiğim hayali bir çizginin, mesela şu an kaldırım ona aynı bir çizgi gibi gösteriyor. O çizginin hemen altında olması, yani şu anki ayarında olması bizim için ideal. Bu sayede e, arka yolu uzun vadede geniş açıda görebiliyorum. E, bu ayarı yaparken aynaya doğru eğilmemem ya da arabanın içinde farklı konumlara eğilmemem önemli. Çünkü o zaman gördüğüm şey de değişecek ve sürüş pozisyonunda yaslandığımda gördüğüm ayarladığımdan çok daha farklı olacak. O yüzden koltuğu sürecek şekilde ayarlayıp kafanızı hafif çevirerek aynayı ayarlayabilirsiniz. Orta aynayı ayarlarken yine öne doğru eğilmeden sürüş pozisyonunda yaslanarak aynayı mümkünse ortasından değil etrafından tutarak aşağı doğru eğiyorum. Ee, arka camı ortalamam burada önemli. Şu an çok daha aşağıya doğru. Bazen koltuk başlarından alabilirsiniz. Evet, şu anda ayarlanmış durumda. Aynayı bu cama sığdırdım.
Burası da farın arabanın yüküne göre ayarlanmasını sağlayan düğme. Eğer sadece sürücü varsa bu en aşağıdaki konumda kalabilir. Ee, sürücü ve yanındaki koltuk doluysa bire getirebiliriz. Ee, arka koltukta doluysa iki, arka koltuk ve bagaj hepsi doluysa o zaman üçe getiriyoruz ve o da kendisini ayarlıyor. Arabanın yükü arttıkça far ışınları böyle yere doğru bakıyor. Arabanın yükü arttıkça aşağı doğru iniyor ve yeterli alan aydınlanmıyor. Burada o yüzden ağırlığı seçtiğinizde farın açısını da yukarı kaldırmak yine size yetecek bir alanı aydınlatmasını sağlamak üzere yukarı doğru ayarlıyor. Soldaki gösterge devir göstergesi. Bu, bu göstergeyi anahtarı... Soldaki gösterge devir göstergesidir. Bunu arabayı çalıştırırken kullanabiliyorum. Buradaki ibre onun altına çıktığı zaman marşa basmayı bırakabilirim. Altında motor sıcaklığı göstergesi var. Genelde doksan civarlarında olması normaldir. Kırmızı bölgeye yaklaşıyorsa sağa çekip bir servis çağırmakta fayda vardır. Sağdaki göstergede hız göstergemiz önemlidir. Altında da yakıt göstergemiz var. Kırmızı alana yaklaşıyorsa yakıtımızı tekrar doldurmamız gerekiyor demektir. Koltuk ve ayna ayarımdan sonra kemerimi takıyorum. Koltuk, ayna, kemer, fren diye kodladık. Siz de o şekilde ezberleyebilirsiniz. Kemerimi takıyorum ama eğer e, ayarı çok yüksekse burada boynumu rahatsız edecektir. Rahatsız etmemesi için buradaki düğmeden bastırarak yukarı aşağı oynatabilirim. Şu an tam benim ayarıma göre olduğu için tekrar değiştirmiyorum. Koltuk başlığını da ayarlarken şu ya da şu düğmelerden birinde çıkıntı olur. Oraya elimle bastırarak başlığı yukarı itersem kalkar ve aynı şekilde de inecektir. Yine düğmeye basıp aşağı doğru itiyorum. Şimdi genel olarak arabamızı biraz tanıdık. E, frene basıp arabayı çalıştıracağız ve ondan sonrasında sürüşümüzü daha çok ilgilendiren aksamlarını öğreneceğiz. Onlarla ilgili bilgileri öğreneceğiz. <laughs> Keseceksin sandım. Tamam, ayağım frende. İlk tık açtım, akü çalıştı. Bir iki ışığım söndü ve sonrasında marşa basıp arabamı çalıştırdım. Şu an arabam çalışıyor. Bluetooth'unu kapatmak ister misin?
Yok, sorun değil.
Sesimizi nerede?
Ama
Tamam. Tamam. Şu an araba çalışıyor. Arabayı çalıştırdığınızda fren yumuşar ve direksiyon da artık hareketlenir. Arabayı çalıştırmadan önce ikisi de kilit halindedir.
Teşekkür ederim. Rica ederim. Anneciğim buradayım. Evet, bu netlemiyor sanki ya. E, sinyal çubuğunun hangi yöne verdiğini karıştırırsanız e, bu şekilde düşünebilirsiniz. Parmaklarınız açık. O tarafa gideceksem kaldırırım. Sola gideceksem de çubuğu indiririm. Yani parmağım böyle gelmiş olur. E, eğer sinyal verdikten sonra direksiyonu yarım ve fazlasında kırdıysanız açarken kendisi otomatik kapanacaktır. Ee, ama sinyal verdikten sonra belki sadece azıcık bir direksiyonla şerit değiştirebilirsiniz birçok durumda. O zaman geri dönmenize rağmen kapanmayacak. Çeyrekle çevirseniz kapanmayacak. O zaman manuel elinizle ittirebilirsiniz. Burada e, mavi her zaman soğuğu, kırmızı da sıcağı temsil eder. Bu bizim sıcaklık ayarımız. Buradan kendimize göre bir ayar seçtikten sonra şu simgede fanımızı ayarlamamız için ona göre üfleme derecesini seçebilirsiniz. Ee, sağda da burası şu e, geniş açılı olan taraf hep ön camı simgeler. E, burada da sıcaklığı ön cama vermek istiyorsunuz ya da soğukluğu bu şekilde seçebilirsiniz. Burada suratınıza doğru seçmiş olursunuz. Burada ayaklara vermiş oluruz. Burada da e, hem cama hem de ayaklara verebiliyoruz. Bu düğme e, arabanın içindeki havayı alıp onu ısıtarak ya da soğutarak tekrar içine vermesini sağlıyor. Burası klimamızı açıp kapatıyor. Klima ya da havalandırma olarak seçebiliyorsunuz. E, burası da arka cam. Hani bu ön cam demiştik, geniş açılı olan. Eğer bu şekilde bir dikdörtgense o zaman da arka cam. Hani buhar olduğu durumlarda bunları kullanarak buharı açmak için ya da camlardaki buğu çözmek için e, buraya ön cama getirebilirsiniz. Aynı şekilde bu kare dikdörtgen olan da köşeli olan da arka camı simgeler. Arka camın buğusunu çözmek için bunu açık konuma getirebilirsiniz. P park konumu. Park aldığımız zaman koyuyoruz. R reverse yani geri vites. Bunu raconun R'sinden hatırlayabilirsiniz. Hani bizde geri olmaz diye, bizde R olmaz diye bir racon cümlesi vardır. O da buradan gelmektedir. E, N nötr boş anlamına geliyor. Aşağıda dişilerin birbirinden ayrılmasını sağlıyor. D de drive, sürüş, devam olarak da aklınızda tutabilirsiniz. S de sport modu. E, her arabada olmayabilir. E, biz zaten sürüşümüzü, genel sürüşümüzü D'de drive'da kullanıyoruz. Bu D'nin yerine E veya A da olabilir. E, bir de bizim vitesimiz bu şekilde düğmeli. Vites geçişlerini sağlamak için mutlaka bu düğmeye basıp e, ona göre vitesimizi değiştiriyoruz. Şimdi bastım ve e, ileri vitese aldım. Burada ekranımda da vitesimin D konumunda, sürüş konumunda olduğunu bana gösteriyor şu anda.
Ee, kalkışa geçerken sıralamayı yukarıdan yukarıdan aşağı diye aklınızda tutabilirsiniz. Yani arabaya oturdum, çalıştırdım. Vitesimi takacağım, sonra el frenimi indireceğim. El freni indirirken düğmeye basıp eğer çok sertse yukarı doğru çekip aşağı indirebilirsiniz. Ee, biz de bastık, indirdik. Bunu yarıda bırakırsanız hızlı yapmaya çalışabilirsiniz. O zaman tam inmiyor el freni bazı durumlarda. İndirdiğinizde emin olun. Zaten burada hiçbir göstergenin yanmıyor olması lazım siz harekete geçerken. Şimdi el freni tekrar çektim ve yarım indireceğim. Evet, burada yine bu ifade P, e, el frenimin çekik olduğunu bana gösteriyor. Şimdi onu indirdim. Işığım da söndü.